Kafamdakini söyleyeceğim.
Efendim şu anda Asude'yi ziyaret eden şairlerimiz, söz yazarlarımız, edebiyata düşkün insanlar, sanatçı dostlarımızın artık Asude ile ilgili görüşlerini, düşüncelerini de tek tek alalım. Sevgili Üstad, Asude'yi gezdiniz. Görüşlerinizi de alabilir miyim abi?
Vallahi harika. Sanki kendimi bir anda Grand Otel'inde hissettim. Yani reklama girer belki de bu. Yani bir otelin ne gerekiyorsa odasından tut, banyosundan tut, fizik rehabilitasyon merkezinden tut, adını sen söyle, kafesinden tut, her şey bana göre dört dörtlük.
Evet. Yaşanan bir mekan.
Harika bir mekan, harika bir mekan. Ben yani bu kadar beklemiyordum. İşin gerçeği bu. Yani gerçekten diyorum yani işte insanları bir araya topluyorlar.
Evet.
İşte bakıma muhtaç insanları.
Evet.
Onlara bakıyorlar işte sağlıkla. Eczanesinden tut,
Doktorundan, hemşiresinden.
doktoruna kadar, bizi gezdiren danışman hemşireye kadar hepsi dört dörtlük, aşçılarından tut.
Evet. Evet.
Hepsini tek tek gördük.
Evet.
Hepsini tek tek inceledik. Harika bir yer. Harika.
Teşekkür ederim.
Yani lüks bir otelde, lüks bir yerde bulamayacağınız her türlü ortam burada.
Evet, teşekkür ederim abi. Evet şairim. Siz şair gözüyle gezdiniz.
Evet, gerçekten dostumuzun dediği gibi çok aranacak mükemmel bir yer. Dostane, hepsi sıcak ve çalışanlar olsun ve buraya bu kuruluşa emek verenler, bu hale getirenler için gerçekten çok teşekkür ederim. Yani insanın gençliğinde değil de işte yaşlandıktan bir sene sonra böyle bir yerlere ihtiyaç oluyor. Onu da gençlikte tutmaları lazım. Yaşlılık durumlarında böyle bir yerlerini tavsiye ediyorum ben. Emek verenlerin hepsine teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Çok güzel.
Çok sağ ol. Şair abi, gezdiniz Asude'yi.
Aşağı in mi dediniz Selahattin?
Sizin görüşlerinizi de alabilir miyim?
Evet, biz yönetim şeklini gezdik. Her yer pırıl pırıl. Lavabolarını gördük. Eczanesini gördük. Efendime söyleyeyim, yatak odaları boş olanları gördük.
Tabii.
Biz gerçekten hayran kaldık. Ben yani yanlış anlaşılmasın, isterim ki bütün hastaneler böyle olsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Abla, bir bayan gözüyle siz neler gördünüz?
Evet.
Bir
Baktığımı mı söyleyeyim, gördüğümü mü?
gördüklerini.
Gördüğümü söyleyeyim. Mekan olarak, hijyen olarak ve tıbbi şey olarak çok mükemmel, dört dörtlük. Tek söyleyeceğim şey birebir hastalarla diyalog kurulan kişileri daha fazla denetlenmesini istiyorum.
Evet, o da bir öneri.
Öneri, evet.
Evet. Trakyalı abla, sizin de görüşünüzü alalım.
Gönül arkadaşıma katılıyorum. Gerçekten mükemmel bir donanımlı bir yerle karşı karşıyayız. Hijyen var. Ama isterdim ki aynı gönül arkadaşım gibi birkaç hastayla birebir çalışanların nasıl davrandıklarını. Çünkü daha çok ben anlatılanlara değil,
Şimdi orada
Yaşananlar.
gördüklerime ve vücut diline inanan.
şöyle dikkat edersen şimdi yaşlının da şeyini almak lazım.
Evet.
Hani bu çekmek için de resim için de
Evet. Evet.
Yok yok, resim demiyoruz biz zaten.
kişisel kanunlar dolundan dolayı biz hani onu çekemiyoruz.
Biz resim demedik ama.
Evet.
Resim demedik.
Ama çok çok yani
Evet.
Resimden bahsediyoruz.
bilmiyorum Allah ömür ne kadar verdiyse.
Evet.
Gerçi 3 tane oğlum var, bilmiyorum ihtiyaç duyulur mu ama yani en azından aşinalık olduğu için belki burayı tercih edebilirim. Ama yüzdeye vursak çoluğunun çocuğunun yanında gözümü kapatmayı
Abla öyle bakmayın, şöyle bakın. Çevrenizde yarın böyle buna ihtiyaç duyulduğu zaman referans olabilecek kısmı da düşünelim. Yani birine bir faydamız olsun.
olabiliriz yani tabii arz talep meselesi.
Birine yol gösterelim tabii.
Bir arz olduğu zaman yani görmediğim farklı böyle reklamlarla
Yani böyle düşünelim yani. Tamam mı abla?
Yok yok.
önüme gelecek bir şeyi
Evet.
Özel bir yaşlı bakım evi var.
Doğru yönlendirmek daha mantıklı.
Direkt görsel olarak.
ama gördüğüm aynı bu şekilde bu temiz pak bakılabilecekse mesela o donanımlarla sağlığıyla da ilgilenilebilecekse yani tercih edilebilir.
Evet. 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 Teşekkür ederim. Sevgili şairim, binayı dolaştınız, dolaştınız, gezdiniz. Görüşlerini kısaca alayım.
Şöyle söyleyeyim. Türkiye yaşlılarına, emeklilerine ve yardıma muhtaç olan kesime sahip çıkmak konusunda maalesef Yeterli notu alamıyor. Niye? Çünkü böyle bir, az önce onu da sohbet ettik. Böyle bir politikaları yok. Yaşlı insanları kendine yük gören bir anlayışa sahibiz. Öncelikle yaşlıları yük gören anlayışı değiştirmek gerekiyor. Bunu nasıl sağlayacağız? Öncelikle bu konuda okullardan başlayarak eğitimle toplumu değiştirebiliriz. Yaşlıları bir fazlalık gibi görmek çok ilkel toplumlarda bile böyle şeyler yok. Kaldı ki ataerkil toplumlarda yaşlılara çok büyük hürmet ve saygı yapılır. Ne yazık ki modern toplum dediğimiz kapitalist sistemlerde, ki Türkiye o yönde ilerliyor. Bu konuda tam kapitalist ülke olmadığımız için de yeterince yaşlılara yönelik politikalarımız oturmuş değil. Bu vesileyle her ne kadar Osmanlı döneminde başlayan işte Darülaceze gibi yaşlıları önemseyen kuruluşlar yapılmışsa da şimdi Çocuk Esirgeme Kurumu, Kızılay ve ona benzer kurumlar veya o kurumların hastaneleri ne yazık ki özelleştirme yoluyla özel kişilere peşkeş çekildiğinden hasta ve yaşlılara, muhtaç kişilere sosyal bir destek sağlanamamaktadır. Bu vesileyle özel kuruluşların içerisinde böylesine güçlü bir yapı oluşturan Asude Yaşam Merkezi'ne teşekkür ediyorum, tebrik ederim. Bir Anadolu çocuğu Erzurum'dan doğup yetişip Türkiye'nin böyle bir eksiğini keşfederek böyle önemli bir yatırımda bulunmuş. İnsana olan bir yatırım bu. Ve böylelikle de insanımızın nasıl mutlu olabileceğini tartışan, konuşan bir ortam oluşturmuş. Biz sanatçıları ve gönül insanlarını, bilim insanlarını buraya davet ederek farklı bir yüz oluşturmuş. Bu noktada basınımızın değerli kalemlerinden sizlerin, özellikle Bakırköy Gazetesi'nin de bu konuda katkıları çok büyük. Ve biz bunu zaman içinde oturtacağız diye düşünüyorum. Gördüğüm yerlerdeki gerek rehabilitasyon merkezleri, fizik tedavi merkezleri, hasta müdahale odaları, hastaların kaldığı sıhhi odalar ve asansörler çok muntazam. Belki tam bakamadım ama yangın anında buranın merdivenleri ve diğer durumda nedir? Ben tabii bir denetçi değilim ama bir ziyaretçi olarak benim de dikkatimi çekenleri sormak istiyorum.
Hemen sana gezdirelim.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, teşekkürler.
Şöyle toparlayayım. Benim gözümde 10 notu aldı. Yani tebrik ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Özellikle bizi de buraya getirdiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ ol.